Biraz düşünün Hilal. Bu urgan size hediyem olsun.
Bana istediğinizi yapın. Lakin annemin izlemesine müsaade etmeyin. Ablamın, abimin, hele babaannemin.
Bu kadar işte. Başka bir şey bilmiyorum. Yoktum bile o gece burada.
Yıldız Hanım'la yalnız görüşeceğim. Çıkın dışarı.
Baş başa kalalım istedim. Yıldız, ben başhekimden şüpheleniyorum. O zehirlemiş olabilir Ölmez Hasan'ı.
Mustafa Sami mi? Niye yapsın böyle bir şey?
Kuvvacıysa yapabilir. Ölmez Hasan mühim bir malumat verecekti Yunan ordusu için. Konuşmasını istemediler.
Zannetmiyorum. O yapamaz böyle bir şeyi.
Sen öğrenebilirsin. Yapabilir misin bunu kız kardeşini kurtarmak için?
Hilal için her şeyi yaparım.
O vakit adamı takip et. Nereye gider, kimle görüşür? O götürebilir bizi asıl suçlulara.
Geçmiş olsun Azize.
Sağ olun.
Duyduklarımız
Doğru. Başhekimim, ben sizden müsaade istemeye geldim. Çünkü bugün çalışamayacağım.
elbette Azize. Lakin bir mevzu var.
Anne.
Yavrum.
Anneciğim. Hilal'e bir şey olmaz değil mi?
Olmaz anneciğim.
Babam bir çaresini bulur değil mi?
Yapar.
Azize Hanım, sizi de sorguya alacağız.
Tabii. Sizin mühim sorularınız vardır. Benim kızımın canı mevzu bahis ama... Buyurun sorun.
Ölmez Hasan'ın zehirlendiğini tespit ettik. Kaçmadan önce de en son siz girmişsiniz odasına.
Doğru. Ben yanındaydım. Bir anda cereyan kesildi. Uyandığımda beni bayıltmışlardı. Yoktu zaten o da. Var mı başka sualiniz?
Yok. Teşekkür ederim.
Leo. Beni Hilal'e götürür müsün?
Buyurun.
Yardım eder mi acaba? Koskoca Halide Edip.
Elbette yardım eder. O gazetedeki yazıyı da Halide Edip yazmadı mı?
Cezmi kardeş, bilmem ki mümkün müdür bu?
Mümkündür bile. Böyle böyle yazdık mektupta Halide Edip'e. Arkadaşlarımız dedik Yunan'ın pençesi altında.
Halit İkbal'in gazetesindeniz be. Elbet bir yardımı dokunur.
Acaba güvenilir mi ki bu çocuğa?
Çocukluk arkadaşım. Gözümden fazla güvenirim. Meraklanma. Gözünü seveyim. Hızlı ulaştır şu mektubu. Lazım. Okusun da bir al yolunu bulsun Halide Edip.
Sen merak etme Cezmi kardeş. Yağ gibi gider bizim kaptan.
Selametle.
Acaba Hilal'le Mehmet kardeş nasıllar? İyiler midir ki?
Olmaz be ya. Gidemeyiz biz. Yok öyle hükmü karakuşu davranmak.
Cevdet Albay.
İşim var Ali Kemal.
Fazla vaktini almam, merak etme.
İyi geç. Burayı o yatıp kalktığın meyhanelerden mi belledin?
Bana değil Hilal'e babalık yap sen. Öz evladına. Hilal daha çocuk. Kızını o ipe götürecek misin komutan? Babası olarak hiçbir şey yapmayacak mısın?
Ben babalık vazifemi bir kere ifa ettim. Senin infazını durdurup affını sağlayarak. Hatırlatırım.
Eğer Hilal'e bir şey olsun.
Gelme! Sen bir şey yapmak istiyorsan ailenin yanında ol. Git anana kız kardeşine sahip çık. Gelme!
O kız sana tapardı be, tapardı. Senin hatıranla yatıp kalkardı. Al bayrağı göğsünde taşırdı babamın emaneti diye. Şimdi onu ipe mi götüreceksin?
Yeter.
Kumandanım.
Söyle.
Limanlarda hareketlilik olursa demişsiniz.
Anlaşıldı. Çık dışarı. Dışarı. Söyle nedir?
İvan adında bir tüccarın şehre giriş yaptığına dair malumat aldık kumandanım. Silah kaçakçılığından aranan biriymiş.
Anlaşıldı. Sana gizli bir vazife vereceğim. Çok mühim bir vazife. Şarkıcı Eftalya'nın evini gözetleyeceksin. Lakin tebdil olmanı icap ediyor. Kimse seni fark etmemeli. O eve giren çıkan herkesi bana rapor edeceksin. Anlaşıldı mı?
Baş üstüne kumandanım.
Baba. Baba ne işin var burada? Git. Git buradan. İstemiyorum elma falan. Gidiniz buradan rica ederim.
Buyur.
Hasibe Hanım, misafiriniz var, Marika Hanım.
Hoş buldum Hasibe. Hoş buldum. Duyduğumda çok üzüldüm ben. Yani aklım almaz.
Ne oldu? Neden üzüldün Marika? Ne olmuş ki?
Heleni söyledi Mori. Hilal'i derim.
Ne olmuş Hilal'e? Söylesene Marika. Bunlar bir şeyler saklar benden. Hadi Marika söyle.
Kardeşim, iyi misin?
İyiyim abla.
Yavrum, biz seni buradan çıkaracağız. Sakın korkma, tamam mı? Ben Tevfik'le konuştum. Payitahta telgraf çekiyor, sonra da mühim paşalara.
Korkmuyorum ben. Asıl sizin bu halinizle müsterih olun biraz.
Hilal, bak sakın kahramanlık falan yapayım deme. Zaten üstüne vazife olmayan işlere bulaştın. Af dile, suçsuzum de.
Af mı dileyim? Çok beklerler.
Bak ya, hala aklı başına gelmemiş bunun anne.
Kızım, işlemediğim bir suçu üstlenmek kahramanlık değil. Bu işin şakası yok.
Neyse ki yalnız değilim. Birileri var hürriyet uğruna savaşan. O yüzden içim rahat.
Hilal,
Ben cezama razıyım.
Sen beni diri diri gömmek mi istiyorsun?
Yok yere ölmek mi istiyorsun ahmak?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.